Bugün takvimimi yaptım ve annemin doğum günü için not yazıyorum. O gün biraz zor geçecek bence.
Kadınlar.
Çok sıkıldım.
Sanırım sıkılmanın zirveye ulaştığı bir dönemdeyiz şu an. Bu sabah uyandım ve hiçbir şey yapasım gelmedi. Ben de öyle oturup baka kaldım.
Bu parayla ne yapacaksın?
Bir evim var. Çoğunu eve yatırmayı düşünüyordum.
İyi yayınlar Sadomazo.
Oo, harikaymış.
Loren eyvallah.
Ben ailemin borçlarını ödemek istiyorum. Benim için en ideali o olur.
Ah be abi.
Takip eden günlerde rutinlerini bozmamak için çaba gösterdim. Ancak dış dünyada özledikleri şeylerin de kaydını tuttum. Mesela yirmi dördüncü günde yemeklerinde baharat aradıklarına kulak misafiri oldum.
Vay orospu evladı.
Tamam, eğer baharat olsaydı rahatlıkla yüz gün kalabilirdim.
Ben de onu diyorum. Evet.
yirmi yedinci günde Susan'ın canı kahve istedi.
Çok kahve içerim ama burada sadece su var.
Ve yirmi sekizinci günde Bailey'nin eğlenmeye ihtiyacı olduğu belliydi. otuzuncu günde onlara para harcatmak için mükemmel planı buldum. otuzuncu gündeyiz ve yeni bir teklifin vakti geldi. Keyifler nasıl?
Merhaba.
Baharata elli k verirseniz ama ananızı sikeyim sizin ya.
Bugünün teklifi basit. Bu beş parçanın her biri on bin dolar. on bin dolarla bir telefon konuşması, Harry Potter serisi, bir kahve makinesi, yemeğiniz için baharatlar, tuz, biber ya da Monopoly alabilirsiniz.
Evet.
Birini de alabilirsiniz, hepsini de.
Na na na.
Biraz zor bir karar.
Karar vermek için on dakikanız var. Ne istediğinizi söyleyin.
Çok gerginim, bu büyük bir karar.
Kahve o kulağa
O işte arkadaşlar şimdi galiba e, insanoğlunun ne kadar mal olduğunu gözler önüne sereceğiz yani.
biraz hoş
Onar K'ya böldü ya, akıllıca gelecek herhalde ve alacaklar mı?
geliyor.
Öyle.
Ve bir de baharatlar.
Baharat da hoş geliyor. Bunu
Hani d- gerçekten uzun vadeli işinize yarayacak her şeyi reddedip gidip yarrak kürek Monopoly'ye on bin dolar veriyorsanız
yüzde bin alıyorum, açıkça söyleyeyim.
Benim pek umurumda değil.
Harika.
Aslında her sabah bir kahve hoş olabilirdi.
Ben kararımı verdim.
Karar zamanı. Monopoly'yi alıyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Gitti. Baharat alıyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Stage Kardeş.
Kahve alıyor musunuz?
Yanında krema ve şeker var mı?
Evet dersen üç saniyeye olur.
E, e, evet.
Tamam.
Yaşasın kahve.
Harry Potter romanlarını alıyor musunuz?
Evet.
Peki telefon konuşmaları?
Hayır.
Hayır.
Sonunda bir şey almanızı sağlayabildik. Güzel bir his.
<laughs>
Sizinle iş yapmak bir zevkti.
Paranı geri aldığın için teşekkürler.
Dünyanın en pahalı kahve makinesi bu.
otuz gün sonra yeni bir şeyimiz oldu. Çok heyecanlı.
Pes ettik, yapacak bir şey yok.
Bu benim dolabım, bu da kitap rafım. Kolayca yetmiş gün daha kalabilirim ve hala dört yüz seksen bin dolarımız var.
Sonraki birkaç günde pek bir şey olmadı.
Yemek hazırlamaya başladı bile.
Evli olmak gibi.
En ilginç olay İdalya kasırgası nedeniyle otuz dördüncü günde elektriğin kesilmesiydi.
Olamaz, hayır.
Olamaz.
Tahmin etmişsinizdir, kameralarımız işe yaramaz hale geldi.
O yüzden direkt otuz dokuzuncu güne geçelim. Keyifler nasıl?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Şu an zorlandığınızı biliyorum. Üzgünüm, halletmem çok sürdü. Bir saniye. Ha, işte oldu. Çok geç yandı. Kahve makineni tekrar kullanabilirsin. Yemek pişirebilir ve sıcak duş alabilirsin.
Harika oldu.
Yarın
Ananın amı, bir dakika, dokuz gün boyunca yemek pişiremediler. Kahve makinesini kullanamadılar ve sıcak duş alamadılar mı? Oğlum bu artık insanlık dışı böyle şey, Rus uyku deneyi gibi bir şey oldu amına koyayım ha.
Bir sürprizle geleceğim.
Ah, çok heyecanlıyım.
Yaşasın. Elektrik
Ha bir gün mü? Bir gün, tamam pardon. Ben direkt otuz dokuza atlıyoruz falan dedi ya amık.
geldi. Bakın ışık yandı.
Senin matematik zayıf galiba.
İç açıcı oldu.
Işıklar geri geldi. Sıcak yemek yedim. Sıcak duş aldım. Hayat sonunda güzelleşmeye başladı.
Şimdi kırkıncı gündeyiz. Girebilir miyim?
Girebilirsin.
Girebilirsin.
Size ücretsiz hediyem işte bu televizyon. Ama film başına on bin dolara ödemeniz gerekiyor.
Ee bitti amına. Ama <laughs> taşak mı geçiyorsun?
Karar vermek için bir saatiniz var.
Orospu evladı.
İyi eğlenceler.
Bu
Arkadaşlar iki saat için on bin dolar vermezsiniz ya.
inanılmaz. Ne kadar çok film var baksana.
Nolan hakkındaki bu belgeseli izleyebiliriz.
<laughs> Suzy ve Bailey'i karar için yalnız bıraktık ve döneceğimizi söyledik.
<laughs>
Ama çok ilgilenmiş gibi değiller.
Hepsi için on bin versek?
Cevabı direkt söyleyeyim. Hayır.
Artık gelseniz de olur çünkü ikimize karar vermiş durumdayız.
Tamam, son teklifim. Alırsanız ikincisi yüzde elli indirimli.
Yüz gün otuz bir yok.
Hmm, hayır olmaz.
Pekala millet, hadi gelin. Hepsini alıp götürün.
Hiç mi film izlemek istemiyorsunuz?
Bu kalabilir tabii.
Shut your ass.
Aa, açlık oyunlarını da mı almadınız?
Suzy ve Bailey'nin ne kaybettiğini hatırlaması için televizyonu içeride bıraktım ama beni alt etmelerini beklemiyordum.
Anten sadece bir metal parçası. Duvardan bu kabloyu söktüm ve kabloyu soymak için bıçak kullanıyorum. Alıp direkt olarak anten girişine taktım onu. Bakalım bu işe yarayacak mı? Ne olsa olur. Bize bir kanal ver, sorun değil. Oh!
Ne oldu?
Yeni dijital kanal bulundu diyor.
Aman tanrım.
Bu gerçekten çalışırsa... Ha!
Scam.
<laughs> Dur, şu an resmen titriyorum.
Bailey.
Şu an televizyonda tek bulduğumuz şey araba yarışı. Pek sevdiğim bir şey değil.
O ikinci oldu.
Ama bugün birdenbire yarış hayranlarına dönüştük.
Zamanımız çok hızlı geçecek.
Ve Suzy haklıydı çünkü sonraki altı günde tek yaptıkları bu oldu.
Televizyonun olması arafta kalmak gibi. Neredeyse normal hayatı yaşıyoruz.
Yarın annemin doğum günü. Günümü onunla geçiremeyecek olsam da burada ona küçük bir hediye hazırlamak için zamanım oldu.
Lan ne yapıyorsun?
Dışarı çıkıp hediye
Ha bir dolar.
almamış olsam da aslında para harcamış oldum. Yarın ellinci gün. Ben de tuvalet kağıtlarından şerit yapıp odayı dekore edeceğim.
ellinci gündeyiz. Oh.
Aa, merhaba.
Bugünkü sürprizimiz nedir sizce?
Hiçbir fikrim yok.
Bu seferki çok büyük. Pekala, ellinci gün için yapacağım teklif yirmi bin dolar karşılığında ailenizi görmek. Şu an öbür odadan sizi izliyorlar ve konuştuğunuz her şeyi duyuyorlar.
Ya.
Merhaba, sizi çok özledim. Sizi seviyorum.
Merhaba, sizi seviyorum.
on dakika sonra cevabınızı almak için döneceğim. İyi şanslar. on dakika.
<laughs> S G.
Bu kolay bir karar olacak.
Aman tanrım.
Ne düşünüyorsun?
Aman tanrım, bilmiyorum.
Bu meydan okuma bitinceye kadar bulabileceğimiz tek şans olabilir. Düşünmeye değmez bana sorarsan. yirmi bini harcayıp harcamama kararı senindir.
Tabii ki ailemi...
Çocuk evet diyor, o da hayır.
Anne baba ne yapayım söyleyin.
Pekala. Ne düşünüyorsunuz? Karar ne?
O baştan evet dedi.
Sen söyler söylemez.
on saniyeniz kaldı.
Ama
Yani her sikte rasyonel oldunuz, bunda olamayacak mısınız abi?
annemin doğum günü, o yüzden evet diyoruz.
Aha. Tamam, şimdi yirmi bin dolar verin, gidip çağırayım.
Harcadığım en iyi on bin bence.
Tamam, yirmi bini ödediler. İçeri gelin.
Çok heyecanlıyım. Ah.
Hey!
<laughs>
Zor bir karardı, zor karardı.
Sana doğum günü hediyem var. <laughs>
Doğum gününü kutlamak için bir pasta da getirdik.
Aman tanrım.
Hey, çok güzel.
Evet.
Evet.
Uzun zamandır yedikleri en tatlı şey bu.
Böyle küçük şeylerin yokluğunu insan yoksun kalmadan fark
Belki şimdi elli gün katyasız, ya bu, ya bu kadar uzun hiçbir zaman katyasız kalmadım. elli gün katyasız kalsam verebilirdim belki chat ya. Ya da İremsiz. Ama Katya daha da şey yapıyor. Anlayın işte.
etmiyor. Güle güle, sizi seviyorum.
Güle güle. Bu yaşadığım en kötü his. Zirveden düştüm ve şimdi küçük küpüme dönüyorum.
Soramazsın'ın bu bölümünde Sedat'la beraberiz. Sedat bir pezevenk.
Yapayalnız.
Hani buna, buna bir düşünemiyorum.
Merhaba Sedat.
Yaşamadan bilemem bunu yani.
Önce de söylediğim gibi onlara yaptığımız teklifleri konuşmalarında duyduklarımızı baz alarak hazırlıyoruz. Yani Suzy bunu söylediğinde de emin olun ki...
Muhtemelen bu noktada evet diyeceğim tek şey herhalde bir Tesla olurdu.
Doğru tahmin.
İrem sana supleks atar o parayı versen. Bilmiyorum.
altmışıncı gün onlara
Ben üzüleceğini düşünüyorum ben İrem'in reddedersem. Ama ben de yani hiç İrem'den bu kadar uzak kalmadım ki. Benim İrem'den uzak kaldığım bak beş senelik evliyim ben arkadaşlar. iki gün falan max. Yani birbirimizden uzak kaldığımız en fazla iki gün.
yapacağım sürprizin ne olduğundan emindim. Keyfiniz nasıl?
Merhaba.
Ha, merhaba.
İlk olarak size devasa ve gizemli bir hediye getirdim.
Yaşasın.
Bu kutunun içindekini elde etmek için elli bin dolar harcamak istiyor musunuz?
Yok, koronada da beraberdik.
Hmm.
Bizde baymıyor aga. Bizde baymıyor yani. Anlaşıp birbirini sevince de belki baymıyor amına koyayım, ne bileyim. Ben de öyle düşünüyordum evlenmeden önce. Şey diyordum hatta. Aga ben evlenince bir bahane bulacağım. Sırf evliliğimizi taze tutmak için işte iş gezisi var diyeceğim. Bilmem ne var diyeceğim. Uzaklaşacağım, evliliği taze tutacağım falan. Hiç gerek kalmadı aga ya.
<laughs> Amına koyayım. Evlenmeden önce böyle düşünüyordum.
Ya hayatınızın en güzel anı olacak ya da en kötü anı. Bir saat içinde cevap bekliyorum.
Tamam, teşekkürler. Bunu düşüneceğiz.
elli dokuz dakika kaldı.
Bence almalıyız.
Bence de bunu aldığımıza değebilir.
Reddettiğimizi ve harika bir şey çıktığını düşünsene.
Sence araba olabilir mi?
Şey olabilir aslında, araba anahtarı olabilir.
Harcadığımız tutara eş bir şey yoktur ama.
O haklı, neredeyse üç katı fazla.
Evet deme konusunda emin değilim.
O zaman hayır diyelim.
Ama emin misin?
Ne ki lan?
Evet, yani emin değilsen.
Sadece araba olamayacağından eminim.
Ee, hayır olabilir. Evet, bence her şey olabilir.
Gerçekten mi?
Hadi hayır diyelim.
Dur, şimdi evet diyesim geldi.
Ne kadar dedi chat fiyat?
Aa.
Karar vakti. Tamam, şimdi elli bin dolar harcayıp bu kutudaki şeyi alıyor musunuz?
Ben duymadım. Ne var ne varmış? elli K'yı alıyor.
Evet mi, hayır mı?
İçindekini söylemedi değil mi?
Hayır.
Gerçekten. Senin cevabın ne?
Aa, ben de hayır diyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Kabul etmediğinize inanamıyorum.
Daha
Peki açmak ister misiniz?
Tabii.
Tamam, içinde elli bin dolar var. Yani paranızı geri alacaktınız. Ve şu para destesini de kaldır bakalım, elinde tut. İşte hem sana bir Tesla hem de sana bir Tesla vardı. <laughs> Buna inanamıyorum.
Çok üzgünüm.
Paralarını geri
ya bu bu adam bay orospu evladıdır arkadaşlar ya. Bak ben size diyorum, bu insanların hayallerini, ruhlarını sikertme yarışmasıdır ya.
alabilirlerdi. Bir de üstüne bedavaya iki tane Tesla.
Aa, ağlamak istiyorum.
Kapatalım şunu.
Resmen hayalimdi bu.
Biz gidiyoruz şimdi. Bifteklerini bırak, teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Berbat
Bir daha
Aklım
hissediyorum.
yapınca kabul edin de size iki tane
almıyor.
Belli.
Haribo versin amına koyayım.
Bize Tesla almışlar.
Petito, iki tane Petito.
Yanlış karar verdik gibime geliyor.
Sonsuza dek pişman olacağım.
Hayır.
Evet olacağım.
Hayır.
Olamaz. Hayalde kaldı.
Hayır. Ben Prius'umu seviyorum. Tamam, işte söyledim.
Dünkü tekliften aldığı darbeden sonra Suzy resmen dokuz gün boyunca Tesla hakkında sızlanıp durdu.
Bunun pozitif yanını görmek çok zor. Resmen uyku bile uyuyamıyorum. Şu an hastaymış gibi hissediyorum. Çok kızgınım.
Bu Suzy'ye ağır geldi.
Ve telafi etmek için sonraki teklifin en iyisi olduğundan emin oldum. yetmişinci gün. Bugün büyük gün çünkü bu son teklifim olacak.
Hünel Ay yirmi beş olmuş.
Tabii ki